Merhaba arkadaşlar, Bilgi Sarmal TYT AYT Geometri Soru Bankası'nın doğruda açı konusunun ikinci testiyle devam ediyoruz. İlk sorumuz yine paralellikler verilmiş. Paralellikler verildiği zaman ne yapacağımızı biliyoruz. Z, M, U kuralları aklımıza gelecekti. Şuraya baktığımız zaman bakın kırmızı ile üzerinden geçtiğim bir Z kuralı. Bu Z kuralına göre eğer buradaki açımız 30 olarak verilmişse yukarıdaki açı da ne olur? 30 olur. Burası da 30 olur çünkü açıortay olarak verilmiş. Ve arkadaşlar ben buraya x, x dersem M kuralından x'leri kolay bir şekilde bulabiliriz. Yani şöyle maviyle üzerinden geçtiğim bir M kuralıdır. Bu M kuralına göre bu iki x'in toplamı ile bu 30'ların toplamı neye eşittir? Zıt yöne bakan 100'e eşittir. 30 artı 30 artı 2 tane x'in toplamının 100 olması gerekir. 2x eşittir 40'tan x buradan ne olur? 20 derece olur. 20 dereceyi bulduktan sonra yerine yazıyorum. Burası 20 derece. 20 derece ve yine U kuralından yani şuradaki U kuralı alfa ile 20'nin toplamı, alfa ile 20'nin toplamının ne olması gerekir? 180 derece olması gerekir. Çünkü U kuralından alfa eşittir ne olur? 180'den 20'yi çıkarttığımızda 160 olur. Cevabımız E seçeneği olur. Diğer sorumuzda bakın İsmail evinin yanına arabası için aşağıdaki gibi bir garaj yaptırıyor. BC ve DE yere diktir, zemine diktir. Dik olduğu zaman birbirine paralel olduğunu biliyoruz. 30 ve 110 dereceleri verilmiş ve bizden alfa açısını istiyor. Bakın arkadaşlar bazı soruları çok basitleştirebiliriz. Bakın çatıyı birer çizgi olarak verilen BC ile ED'yi de yere dik birer çizgi olarak düşünüyoruz. Dik olduğu için bunlar birbirine paralel. 30 derece verilmiş burayı. Burayı da 130 derece olarak verilmiş. Bizden alfayı istiyor. Ve arkadaşlar bakın 3 köşeli U kuralından kolay bir şekilde sorumuzu çözebiliriz. Bakın 3 köşe olduğu zaman toplamı 180. Önce 180'den 30'u çıkartıyoruz. 150'yi buluyoruz. Ve bu 3 açının toplamının 360 derece olması gerekir. Topluyorum. Alfa artı 150 artı 130'un toplamının 360 derece olması gerekir.
Topluyoruz. Bu üçünün toplamı nedir? 280 derece, pardon burası 110 derece olarak verilmiş. 110'u yazdığımızda 260 olarak çıkar. 360'tan çıkarttığımızda alfa açısının 100 derece olduğunu buluruz. Cevabımız B seçeneği olur. Soruyu ne yaptık arkadaşlar? Çizgiler halinde yazıp basitleştirdik. U kuralından 360'a eşitledik ve cevabımızı bulduk. Bir diğer sorumuz bakın yine caddeler. Özellikle bakın caddelerle ilgili sorular karşımıza çıktığı zaman yine az önceki gibi soruyu basitleştiriyoruz. Ne verilmiş? Aşağıdaki bir bölgede yer alan bazı sokaklar verilmiştir. A ve B sokakları birbirine paraleldir. Ayrıca açılarımız verilmiştir ve kenar çizgileri ayrı ayrı birbirine paralel olduğuna göre X açısı kaçtır diye soruyor. Bakın arkadaşlar, cadde ve sokakları birer çizgi olarak yazıyorum. Bu şekilde sorumuz şu şekilde oldu bakın. 60. 60'ı buraya getirebilirim çünkü caddelerin çizgileri nedir? Birbirine paralel demiş. Burası 170 derece ve 100 derece verilmiş. X'i bizden istiyor. Burası X ise 180'e tamamlıyoruz. 180 X olur. Ve arkadaşlar bakın bunları yazdıktan sonra şöyle diyoruz. İki köşe olduğu zaman toplamı 180. 3 köşe olduğu zaman toplamı 360. 4 köşe olduğu zaman toplamı 540'tır. Bunları daha önce öğrenmiştik. Bakıyorum. Burayı da buluyoruz. 120 derece. 1, 2, 3, 4. 4 tane köşe var. O zaman 4'ünün toplamı 540 olması gerekir. Topluyorum. 180 eksi x artı 100 artı 170 artı 120'nin toplamının 540 derece olması gerekir. Ne yapıyoruz? 540'tan 180'i çıkarttığımızda geriye ne kaldı? 360. Bunları topladığımızda ne olur? 390 eksi x eşittir 360 olacak. X'i bu tarafa, 60'ı diğer tarafa attığımızda x açısının 30 derece olduğunu görürüz ve cevabımız C seçeneği olur. Şeklimizi basitleştirdik ve U kuralından matematiksel işlemlerle cevabımızı bulduk. Dördüncü sorumuz şöyledir. Bakın alfa açısını bizden istiyor. 40 açısını vermiş. Ayrıca açıortaylar da verilmiş. Tabi değişik şekillerde çözüm yapabilirsiniz. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın sivri uçtan paralel çizerek yapabiliriz. Bakın açımız M olsun, M. Z kuralından paralel çizdiğimiz için burası da M. Üçgenin iç açıları 180 olduğu için o zaman buradaki açımız 180 eksi 2M. Aynı şekilde bakın N, N diyoruz.
Z kuralından yine burası ne paralellikten ve burası da üçgenin iç açılarından 180 eksi 2n olur. Bunu yaptıktan sonra bakın bir üçgen oluştu. Bu üçgenimizde M artı N artı 40 derecenin toplamı 180 derecedir ve M ile N'nin toplamı 140 derece olarak bulunur. Bunu bulduktan sonra bakın arkadaşlar şurası 180 derecedir. Çünkü doğruda açıdır. 180 eksi 2m artı 180 eksi 2n artı alfanın toplamının 180 derece olması gerekir diyoruz. Bunu yaptıktan sonra bakın karşılıklı olarak 180'ler gitti. 2m ile 2n'yi karşı tarafa atıyorum. 2m artı 2n eşittir. Ne olur? 180 artı alfa olur. M artı N 140 ise buranın toplamı ne olur? 2 katı olur. Yani 280 olur. 280'den 180'i çıkarttığımızda alfa açısı 100 olarak bulunur. Cevabımız D şıkkı olur. Ne yaptığımızı dikkatli bir şekilde inceleyin arkadaşlar. Z kurallarından N'yi buraya getirdik. Sonra üçgenin iç açılarından hem 180 eksi 2M 2N hem de 180'e tamamlayarak M artı N'yi bulduk ve alfa açısını bu şekilde bulduk. Bir diğer sorumuz bakın aşağıdaki açı ölçerin O merkezin kırmızı mavi renkli iki çubuk yapıştırılmış ve bu çubuklar arasındaki D ve C noktalarında açı ölçerle sabitlenmiştir. Öncelikle arkadaşlar açılarımız verilmiş. Açılar verildiğine göre biz de bunları bakın sıfırdan başlayarak burası 50 derece olur. 140'tan 50'yi çıkarttığımız zaman burası 90 derece olur ve bu ikisinin toplamı da 90 olacak şekilde 40 açısını bu şekilde buluruz. Daha sonra bu açı ölçerin merkezi O, AB doğrultusunda sırasıyla A ve B noktalarına gelecek şekilde kaydırılıyor arkadaşlar. Farklı yerlere götürülüyor. Merkezi A noktası olduğunda pozitif yönde 18 derece. Merkezi B noktası olduğunda negatif yönde, bakın pozitif yön saatin tersidir. Saat yönü ise negatiftir arkadaşlar. 25 derece B noktası etrafında döndürülüyor. CD noktalarının yerleri işaretleniyor. Buna göre ne diyor? Doğrusaldır diyor. Yukarıdaki verilere göre APB kaçtır? Yani buradaki alfa açısının kaç olduğunu söylüyor. Bakın arkadaşlar normalde paralellik çizeriz. Fakat arkadaşlar bunun cetvelleri böyle birbirine şurası arkadaşlar doğrusal gelecek şekilde birleştirebiliriz. Yani soruyu daha basitleştirmek için arkadaşlar şu şekilde yapabiliriz.
Burası kaç derece olarak verilmiş? 50 derece olarak verilmiş. Şurası 50. Şurası 50. Burayı 50 olarak verilmiş. Burayı 50 olarak verilmiş. 18 derecede 18 derecede sağa doğru ya da pozitif yöne doğru kaydırıldığı için 50 ile 18'in toplamı 68 olur. Yani buradaki açımız 68. Bakın doğrusal olduğunu düşünerekten, yani cetvelleri sağa yukarı aşağı doğru getirebiliriz. Öyle olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde burası 40 derece bakın. Burası 40 olarak verilmiş. Kaç derece? 25 derece de saatin yönünde döndürüldüğü için bakın 25 ile 40'ın toplamı da 65 derece olur. Yani burayı 65 derece olarak kabul ediyoruz. Tekrar ediyorum, burası üçgenin köşeleri olacak şekilde doğrusal gibi düşünürüz ve bakın bir üçgenimiz oldu. Bu üçgenimizin iç açıları alfa artı 68 artı 65'in toplamının 180 derece olması gerekir. Bunları yaptıktan sonra toplamları nedir? 133. 180'den çıkarttığımızda alfa açısının 47 derece olduğunu görürüz. Cevabımız C seçeneği olur. Bu şekilde arkadaşlar bu tip sorularla karşılaştığımızda bakın bazen doğrusal, yani aşağı doğru şöyle yapacağımız arkadaşlar ne yaptık? Burada üçgen oluşturup doğrusal olarak kabul edip cevabımızı ona göre yaptık. Altıncı sorumuz yine paralellik verilmiş. Paralellik olduğu zaman paralelliklere dikkat edeceğiz. Bakın burada BC paralel OE. Madem ki paraleldir bakın burada nedir? Bir kırmızı renkte çizdiğimiz arkadaşlar bir Z kuralı. Z kuralında buradaki açımız 70 derece ise, buradaki açımız 70 derece ise buranın da ne olması gerekir? 70 derece olması gerekir. 70'ten 45'i çıkarttığımızda geriye ne kaldı? 25. Açıortay mı vermiş? O zaman hemen burayı da 25 olarak yazıyoruz. Peki arkadaşlar buranın tamamının 180 derece olduğunu bilmiyor muyuz? O zaman hemen buluyoruz arkadaşlar. X artı 45 artı 2 tane de 25'in toplamı 180 derece olması gerekir. 50, 45 daha 95, 95'i çıkarttığımızda X açısı 85 derece olarak bulunur. Cevabımız A seçeneği olur. Paralelliklere kesinlikle dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet, 7. sorumuz.
Yedinci sorumuzda yine paralellik verilmiş ve yine köşeler var. Köşeler olduğu zaman paralellik çizeceğimizi söylemiştik. Bakın paralel çiziyorum. Burası arkadaşlar bakın şöyle maviyle üzerinden geçen bu U kuralı. U kuralında toplamları 180 derece olması gerekir. 180'den 105 çıkarsa 75 ve burayla işimiz bitti. Yine paralel çiziyorum. Yine maviyle üzerinden geçtiğim bir U kuralı 180 olması gerekir. Buraya ne kaldı? 70. 70'i bulduktan sonra burayla işimiz bitti. Bunu yaptıktan sonra bakın şöyle diyoruz. Bunu yaptıktan sonra ne var arkadaşlar burada? 3 köşeli, 3 köşeli bir U kuralı var. Bu U kuralından ne yapacağız? U kuralından cevabımızı bulacağız. 75 artı 80 artı 90, 75, 80, 90 ve alfa ile 70'in toplamı. 70 artı alfanın toplamı 3 köşe olduğu için 360 derece olması gerekir. Topluyorum arkadaşlar. Toplamları 150. Bunların toplamları ne kadar yapar? 165. Bunları da topladığımız zaman 315 yapar ve 360'tan 15'i çıkarttığımızda cevabımız ne olur? 45 derece olur. Yani A seçeneği olur. Öncelikle iki tane U kullandık. Sonra yeşille gösterdiğimiz bir üç köşeli bir U kuralı toplamı 360'tır ve gerekli işlemlerden sonra cevabımızı buluyoruz. 8. soru. 8. soruda yine doğrular paralel olarak verilmiş. Dikkatli bir şekilde yapıyoruz. Tabii ki soruyu çözmeden önce harflendirmelerimizi de yapıyoruz. Ben buraya X, buraya Y dersem, bakın arkadaşlar burada ne var? Bir M kuralı vardır. M kuralında ne diyorduk? X ile Y'nin toplamı zıt yöne bakan alfaya eşittir. Alfa nedir? X ile Y'nin toplamını. Demek ki X ile Y'nin toplamını bulursam cevabını bulurum. Tekrar buraya X diyorum. Buraya Y diyorum. O zaman burası ne olur? 180 eksi 2y olur. X ne olur? 180 eksi 2y olur. Hemen yazalım. 180 eksi 2y. Burayı bulduk. Sonra arkadaşlar bakın zikzaklar var. Zikzaklara dikkatli bir şekilde bakıyoruz. Bakın dikkatli bir şekilde şöyle yapalım arkadaşlar. Takip ediyoruz bakın. Gösterdiğimiz bir zikzak. Bu zikzaktan ne yapacağız? Şöyle diyoruz.
Aynı yöne bakanlar zıt yöne bakanlara eşittir. Bakın 2x bu tarafa bakıyor, 60 bu tarafa bakıyor. Fakat 50 ile 180 eksi 2'ye zıt yöne bakıyor. O zaman zıt yöne bakan 180 eksi 2y ile 50'nin toplamı diğer tarafa bakan 2x ile 60'ın toplamına eşittir. 2y'yi karşı tarafa atıyorum. Ne oldu? 2x artı 2y. Sonra bu ikisinin toplamı ne olur? 230 olur. 60'ı çıkarttığımızda 60'ı karşı tarafa atıyoruz. Çıkarttığımızda geriye ne kalır? Geriye ne kalır çıkarttığımızda? 170 kalır. 170. Ve 2'ye böldüğümüzde x ve y'nin toplamı ne olur? 85 olur. Bizden neyi istiyor? Alfayı istiyor. O da x artı y'dir. Yani cevabımız ne olur? 85 olur. Yani E seçeneği olur. Tekrar ediyorum bakın. M kuralından y ile x'in toplamı alfaya eşittir. O zaman x artı y'yi bulmam gerekir. Sonrasında gösterdiğim bir zikzak kuralı vardır. Aynı yöne ve zıt yöne bakanların toplamları birbirine eşittir. Buradan da x ve y değerlerinin toplamını bulduk. Cevabımız E seçeneği çıktı. Dokuzuncu sorumuz da şöyledir. Dokuzuncu sorumuz sözel ifadelerle verilmiş. Bunu şekle çevirmeye çalışıyoruz. Ne diyor dokuzuncu sorumuzda? ABC açısı 40 derece olacak şekilde. Bakın hemen bir açı çiziyorum. A, B ve C kaç dereceymiş? 40 derece. Devamını okuyoruz. C noktasının diyor. C noktasının BA'ya göre simetriği D. C noktasının BA'ya göre simetriği D. Bakın arkadaşlar simetri demek eşit ve dik uzaklık. Yani buralar eşit ve dik olacak şekilde. Şimdi daha önce arkadaşlar şöyle demiştik. İkizkenar üçgende dik indirdiğimiz zaman dik ne yapar? Tabanı ikiye böler. İşte ikiye bölme ve dik olduğu zaman açıortay da olur. İkizkenar üçgen olur hatta. Onun için arkadaşlar bakın simetrisini aldığım zaman demek ki burayı birleştirirsek ikizkenar olur. Yani burası da 40 olur. Burayı bulduk. Sonra diğerini şöyle gösterelim. Ne diyoruz? A noktasının E'ye göre simetrisi. A noktası simetrisini alıyorum. Bakın simetrisi. Neydi simetri? Eşit ve dik uzaklık. Eşit ve dik uzaklık. O zaman burayı birleştirdiğimiz zaman E ile ne olur arkadaşlar? Bu da ikizkenar olur ve burası da 40 olur. Bakın AB BE'ye eşit, ikizkenar 40'a 40. ABD BC'ye eşit, ikizkenar olduğu için 40'a 40. Bizden neyi istiyor? Bizden buranın tamamını istiyor. Yani cevabımız 3 tane 40, cevabımız 120 olur. E seçeneği olur. Dikkatli bir şekilde nedir arkadaşlar?
Şöyle diyoruz. Simetri demek, henüz simetriyi işlemedik. Simetri demek arkadaşlar eşit ve dik uzaklıktır. Buna dikkat edeceğiz. C'nin simetrisi D, A'nın simetrisi E ve ikizkenar üçgenler yani açıortaylar çıkıyor. Topladığımızda ne olur? 120 derece olur. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.